Deneme 1, kayıt 1, parça 1. Mc Nurşen and Efe.
Gökyüzü masmavi, baktım güneşe parladı senin gibi. Bir yandan dertlerle savaşıyorum, bir yandan da seni özlüyorum. Hayat mükemmel ama
Bir de sen olsan ya. Yine başladık serüvene. Çizdim, yırttım, gezdim ama aynı tadı alamadım sensiz ya.
Artık çok da takmıyorum. Geziyorum, tozuyorum, çiziyorum, yırtmıyorum.
Yalnızdım ama artık ailem yanımda. Seni özlüyordum ama seni takmıyorum artık ya.
Bittik artık ye, artık yok.
gelmem
Bittim artık ye, gelmem artık yok.
Aha.
Kaydetmiş midir?
Aha. Ye, wow.
Aha.
Wow.
Aha ye. Aha. Aha ye. Boom. Aha. Aha ye.